Zamanı geldi. Hadi.
Yürü hadi. <laughs> Hadi oradan be.
Gerçekten. Tommy'nin doğum günüydü. Tek yapmak istediği iki Harley kiralayıp ülkeyi geçmekti.
Ah abi ya. Biriyle tur atsam huzur içinde ölebilirdim. <laughs> Nasıldı?
Güzeldi, bayağı iyiydi.
İyi mi? Bu, bu herif şaka gibi ya. Hadi abi anlat biraz. Detay ver.
O zaman bence siz birazcık baş başa kalın.
Hayır hayır ele ele. Harley sıradan bir motosiklet değil, tamam mı? Canavar gibi ya. Motoru hissediyorsun. Benzersiz bir şey.
Öyle mi? Nereden biliyorsun?
Rüyamda gördüm.
Oldu.
Ama gerçekten Harley de öyle ya. Ben de çok severim.
Bizim gruptan hayatta kalan yok sanırım.
Öyle.
En kötü kısmı da Sam'e bunu anlatmak.
Tamam. Bizim çocuklar artık resmen kaynaştı. Ne yapıyorsun?
Bugün bulduğumuz yiyeceklere bakıyorum.
Tamam. Peki bu şeftali konserveleri ne olacak?
Henry mi gönderdi?
Hayır. Niye Henry göndersin ki?
Beni kontrol etmen için.
Bence bugün harika bir iş çıkardık. Özellikle de sen. Her şey yolunda mı?
Evet, sorun yok.
Tamam.
Bunda bir terslik var da. Hadi hayırlısı.
Şey... İyi geceler.
Hiç korkmamak nasıl bir şey?
Korkmadığımı kim söyledi?
Neyden korkarsın?
Ah, bir düşüneyim. Akrepler çok korkutucu. Ah, tek başıma kalmak. Yalnız kalmak çok kötü. Peki ya sen?
Dışarıdaki o şeyler.
Çaktırmayın.
Ya içlerinde insanlar varsa? Ya o bedenlerin içinde mahsur kalmışlarsa? Bunu yaşamaktan korkuyorum.
Tamam. Öncelikle artık bir takımız. Birbirimizi kollayacağız. İkincisi de insan gibi duruyorlar ama maalesef artık birer insan değiller.
Henry bana dedi ki göçtüler. Aileleriyleler. Cennette gibi. Sence doğru mu?
Mantıklı gibi ya. Yani buna inanmak isterdim.
Ama inanmıyorsun.
Galiba evet.
Evet. Ben de öyle.
Aa, muhabbete daldık. Az daha unutuyordum.
Unutmadan benim anlayacağın ya.
İşte. Eğer haberi olmazsa elinden alamaz.
Çocuğa da bir oyuncağı aldırmadı lan.
Tamam. Film bitti.
Ayıp lan Henry.
Yarın görüşürüz.
Döveyim biliyorsun. Oğlum hayırdır? Lan or. Ha siktir. Hayda. Şaka yapma ya. Ananı satayım. En, sen midir Henry midir? Ne bokumsa. Anda bok yediler şimdi.
Vay be. Süper kokuyor.
Günaydın.
Sam nerede?
Biraz uyusun dedim.
Sen yarrağı yedin.
Ah.
Git uyandır da gelsin madem.
Olur. Sam?
Oh! Oh!
Ne oluyor? Ah siktir, dönüşüyor.
Kardeşim ulan o benim.
Sikerler.
Hayda.
Olamaz.
Eli. Eli sen iyi misin?
<laughs> İnanamıyorum.
Oğlum yazık oldu lan çocuğa bu ya.
Sen?
Ananı satayım ya.
Hayır ya.
Sen?
Henry. Eli bekle. Henry.
Ne yaptın sen?
Silahı bana veriyorsun, tamam mı?
Sen?
Hey tamam dur, sakin ol.
Bu senin suçun.
Kimsenin suçu değil Henry.
Hepsi senin suçun.
Henry! Henry yapma.
Siktir.
Siktir ya.